Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, uzaktan eğitim kapsamında yaptığımız derslerde WhatsApp üzerinde yapıldığında Yasin Kaan dedi ki ya hocam dedi ben böyle pek anlayamıyorum. Bir video çekseniz nasıl olur? Biz de bugün bir deneme yapalım. Yeni konu işlemeyeceğiz. Ee, Op-Amp'ların tanıtımını yaptık. Op-Amp'ı tanıdık. Nasıl bir eleman olduğunu. Uygulama devrelerinde de üç çeşit ee, devre gördük. Bunların en basitinden başladık. Op-Amp ile faz çevirmeyen gerilim izleyici devresi. Gerilim izleyici arkadaşlar. Yani burada herhangi bir kazanç söz konusu değil. Burada biz e, geçen haftaki dersimizde de bunu sorduğumuzda kazanç yok. Ne demek kazanç? Kazanç yok demek. Kazancımız bir. Yani ne yükseltecek ne alçaltacak. Bir tampon olarak kullanıyor bu devremiz. Şimdi faz çevirmeyen dediği için faz çevirmeyen dediği için o zaman biz girişimizi op-amp'ın hangi ucundan yapmamız lazım? Faz çevirmeyen, evirmeyen girişten yapmamız lazım. Bu arada buradan giriş gerilimimizi vereceğiz. Bu gerilim iki örnek şeklinde yapacağız. Bir D C yapacağız. Bir de A C yapacağız. Şimdi bir D C verdiğimizi düşünün. Buradaki gerilimimizi. Önce ben şöyle D C şeklinde çizeyim. Bir D C kaynağı ne yaptık? Artı ucunu bağlayalım. Artı eksi şeklinde. Eksiyi nereye getirdik? Şasiye bağladık. Bu devrede eksi giriş direkt geri beslemeden direnç olmadan çıkışa direkt bağlanacak arkadaşlar. Bunu zaten görmüştük. Artıdan giriyoruz. Neden artıdan giriyoruz? Çünkü faz çevirmeyecek, evirmeyecek. Yani girişten artı verdiysek çıkıştan da artı alacağız. Şimdi biz gerilimimizi buradan D C gerilimi kaç diyelim? Diyelim ki on volt verdik. O zaman giriş gerilimimizi buraya bir çizelim. D C gerilim nasıl? Artı on dediğine göre şu on volt bizim D C gerilimimiz. Zamana göre yönü ve şiddeti değişmiyor. Değil mi? Şimdi artı girişten verdiğimiz için ne olacak? Çıkıştan faz çevirmeyecek. Yani giriş artıysa çıkış da artı. O zaman peki kazancımız kaç? bir. Ne olacak? O zaman giriş on volt aynen olduğu gibi çıkışta alınacak. Buyurun. Evet, on voltluk gerilimimiz hiçbir değişikliğe uğramadan çıkışta alındı. Şimdi burada İkinci bir seçeneği de görelim. Yani bir de D C için yapalım. D C buradaki gerilimin, pardon, A C için yapacağız. A C on volt olduğunu düşünelim. O zaman giriş gerilimimizi çizelim. Giriş gerilimimiz nasıl olacak? Şöyle bir gerilim olacak değil mi? Alternatif gerilim olacak. Tepe değeri on volt. Yine aynı şekilde faz çevirmeyen kazancımız yine bir. O halde ne yapacak? Aynı giriş gerilimin çıkışta aynen alınacak. Yine artı girişten, yani evirmeyen girişten verdiğimiz için de op-amp'ın çıkışı yine aynı fazda olacak. Yani burası artı iken burası da artı olacak. Eksi iken burası da eksi olacak. Yine, yine aynı kazanç değişmediği için olduğu gibi çıkış alınacak. Gerilim izleyici devresi bu tampon olarak kullanılıyor devrelerde. Bu faz çevirmeye dikkat edin. Op-amp'ın iki tane giriş olduğunu söylemiştik. Biri eksi giriş, biri artı giriş. Eksi giriş eviren giriş, artı giriş evirmeyen, yani faz çevirmeyen. Şimdi bir de bunun faz çevirmeyenini görelim. O halde yine aynı şekil ne yapacağız? Faz çeviren. Çeviren olacak. O zaman ne yapmamız lazım? Faz çevirmesini istediğimize göre girişi eksi uçtan vereceğiz. Hemen yine çizeyim. Bu sefer giriş gerilimini şu şekilde çizeceğim. Alternatif olarak göstereyim. İlk önce alternatif yapalım. Burada kazanç nedir? Yine sıfır. O halde öbür girişi direkt çıkışa direkt bağlıyoruz. Burası bizim bir çıkışımız. Kazanç bir. Yani ne yükseltecek ne düşürecek. Ama nereden girdik? Eksi giriş. Buna dikkat edin. Şimdi ne yaptık biz? Eksi girişten verdik. Alternatif gerilim yapacağız ilk önce. Yine işte atıyorum beş volt olsun. Artıdan incelemeye başladığımı düşünün. Gerilimimiz şu. Artıdan başlıyoruz çizmeye. Bunun devamı da hep aynı gider değil mi? Yani ben şuradan da başlayabilirdim. Buradan da başlayabilirdim. Önemli değil. Artıdan başladım. O yüzden şuraya artı çizdim. Artıdan girdim. Bakın eksi girişten verdim. Yani op-amp'ın faz çeviren girişinden verdim. O zaman giriş ile çıkış arasında yüz seksen derece faz farkı olacak. Bu ne demek? Giriş artı iken çıkış eksi olacak. Giriş eksi iken çıkış artı olacak. Ters çevirecek. O halde kazancımız bir olduğuna göre gerilimin genliği değişmeyecek. Yani büyüklüğü değişmeyecek. O halde ne olacak? Giriş büyüklük olarak yine beş volt olarak çıkıştan alınacak ama nasıl? Faz çevirmiş hali. O zaman artıdayken eksi de yüz seksen derece fark farkı var. Eksi alternansta da ne yapacak? Artı olacak. Bu da böyle devam edecek. Yine beş volt.
Giriş beş volt, çıkış beş volt. Çünkü ne var? Kazancımız bir. Şayet bu gerilim D C gerilim olsaydı, hemen D C'sini de çizelim. D C gerilim olsaydı, bu doğru gerilim olsaydı bu şekilde, işte yine beş volt olsun, artı ucu burada, eksi ucu burada. Yine kazanç bir değişmeyecek. Peki giriş gerilimi ne kadar? beş volt çizdim. Peki çıkışta ne olacak? Yine kazancı bir olduğu için yine beş volt olacak ama nasıl? Faz değişecek. Örnek yani burası beş voltken çıkışta ne olacak? Yine beş volt ama eksi beş volt olacak. Ne yaptı? Artı beş volt, eksi beş volt. Aralarında yüz seksen derece faz farkı var. Unutmayın. Eğer girişimiz eksidense, yani iki numaralı bacak, bu op-amp'ın iki numaralı bacağı, bunları da hatırlayalım. Bu da üç numaralı bacağı, altı numaralı bacağınıza çıkış. Eğer ikiden verirsiniz, yani faz çeviren, yani diğer bir şekilde de eviren. Eğer iki numaralı girişten verirseniz ters diyecek. Artı ise eksi, eksi ise artı olacak. Ama buradan verirseniz burası evirmeyen giriş. Çıkışta giriş arasında faz farkı yok. Bu op-amp'ın en e, basit devresi. Herhangi bir kazanç, yani kazanç bir olduğu için herhangi bir direnç söz konusu değil. Oldukça basit ama unutmayacağımız ne var? Giriş gerilimi, çıkış gerilimi, besleme gerilimleri. Op-amp'ın çıkışı ne olamazdı? Hiçbir zaman op-amp'ın çıkışı artı beslemeden daha büyük, eksi beslemeden daha küçük olamaz. Şimdi biz burada diyelim ki bu on beş voltta besledik. Bunu da eksi on beş voltta besledik. Bu ne demektir? Ben op-amp'ın çıkışından artı on beş volta kadar buralardan çıkış alabilirim. Eksi on beşe bağladığım için de eksi on beşe kadar ne? Çıkış alabilirim. Peki eğer aşıyorsa ne yapıyoruz? Bunu hatırlayın diğer derslerimizde. Örneğin hesapladık ettik ki çıkış yirmi volt ama op-amp'ın beslemesi on beş volt. Ne olacaktır? Artı yirmi mi? Artı yirmiyi alamazsınız. on beşte kalır. Size verebileceği en yüksek değeri gösterecektir. Evet, bu devreye geçiyorum.